Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Ben Kimim filminden alıntı bir sahne ve sahne ile ilgili yorumumu aktaracağım. Sahneyi izleyelim.
Max hat erzählt, du kannst Maschinensprache lesen.
Maschinensprache, das kann jeder behaupten. Das kann man nicht so einfach aus dem Ärmel schütteln.
Na, dann schüttel mal. Vorher kommst du hier nicht lebend raus.
Engel. Jackpot. Paul.
Benjamin. Nur Benjamin.
Ah, jetzt geht's richtig los! <laughs> Keine Sorge, wir sind nicht deswegen da. Was? Hast du gedacht, ich wohne hier? Komm!
İzlediğimiz sahnede Benjamin'in ekibe alınması için kendisini ispatlaması bekleniyor ve bunun üzerine Benjamin'in de bulunduğu bölgenin elektriğini kestiğini görüyoruz. Bu sahnede aktarılan süreci daha iyi anlamak için bize gösterildiği kadarıyla yazılan kodlara bakalım. İlk olarak bir Nmap scriptinin çalıştırıldığını görüyoruz. IEC Backdoor NSE isimli bu script aslında Nmap'te yok. Bunu Benjamin'in yazdığı bir script olarak düşünebiliriz. Hedeften bilgi almak ve güvenlik açığını doğrulamak için kullanılan bir script olarak düşünebiliriz. IEC ile alakalı Nmap'te IEC Identify isimli bir script var. Bu da işte IEC 60870-5 standardını kullanan cihazlar hakkında bilgi toplamak için kullanılan bir script. Buradan oraya kafanıza bağlantı kurabilirsiniz yani. İkinci olarak bash IEC backdoor komutunu görüyoruz. Bu da hedefteki güvenlik açığını istismar eden script'in çalıştırılmasını sağlıyor. Bu söylediklerim kafanızda çok fazla anlam kazanmamış olabilir. Bu gayet normal.
Konuyu biraz daha genel olarak anlatırsam daha anlaşılır olacaktır. Öncelikle bu bölgede endüstriyel kontrol sisteminin kullanıldığını bilelim. Yani bu bölgenin elektriği tek bir noktadan kontrol edilebiliyor, açılıp kapatılabiliyor. Endüstriyel kontrol sistemini size şu ekran resmiyle anlatmaya çalışayım. Bu resimde gördüğünüz Simatic TDS, TDC neyse cihazı programlanabilir bir denetleyici. Bilgisayar üzerine kurulan bir yazılımla bu cihaz programlanıyor ve programlandığı şekilde çalışıyor. Elektriklerin açılması, kapanması, belli zamanlarda açılması veya belli zamanlarda kapanması bu cihazın programlanmasıyla gerçekleşiyor. Arduino cihazlarını bilirsiniz, Arduino kartlarını. Onlar da nasıl ki bilgisayara bir driver kuruluyor, onun programı kuruluyor ve daha sonra bilgisayar üzerinden programlanıyor ve kart da o şekilde programlandığı şekilde çalışıyor. İşte bu TDC dediğimiz cihazı da benzeri bir yapı olarak düşünebilirsiniz. Daha gelişmişi, büyük sistemlere hitap eden bir donanım olarak düşünebilirsiniz ve bu da programlandığı şekilde hareket ediyor. Açılması, kapanması, elektriği vermesi, kesmesi şeklinde. İşte Benjamin'in de bu sahnede yaptığı işlem ilgili bölgedeki TDC veya benzeri bir cihaz, o programlanabilir denetleyiciyi, cihazı kapatıp açmaya programlanmasıyla gerçekleşiyor. Umarım konu anlaşılır olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.